Herkese selam, merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün 8-14 Nisan haftalık kahve bakımlarınızı yorumluyorum. Şimdiden hepinize güzel bir hafta dilerim. Telve nerede? Telve dipte. Şimdi dışarıdan bakan diyor ki ay parçası gibi bir kadın, ay parçası gibi bir adam. Yani ay gibisiniz. Maşallah. Tertemiz, ak pak, yüzünüzde böyle bir nur varmış gibi görünebilir dışarıdan. Çünkü arkadaşlar inanılmaz güzel görünüyorsunuz. Bakın içiniz ayrı. Şimdi içinizi yorumlayacağım. İçinizde sıkıntınız var. Bunu da biraz yönettiğiniz bir hafta. Hani duygularını yönetebilen, öfke, sinir, işte o stresini yönetebilen bir kişisiniz. Burada görünüyor zaten. Nereye yönlendireceğinizi çok iyi biliyorsunuz. Ama onun haricinde bu dışarıya şöyle yansıyor. Ya hep sinirliydi, hep ağlamaklıydı, hep şöyle görünüyordu ama bilemiyorum. Bu 8-14 Nisan haftasında Yengeç Burcu'nun yüzünde güller açıyor. Bir huzur var yüzünde. Sinirli, kızgın, kıpkırmızı. O hali yok, gözleri pırıl pırıl. Demek ki bu yengeç burçlarını memnun eden bazı yollar var. Hem yolunda, hem aşkında, hem işinde, hem gücünde, yani mutlu bir yengeç burcu dışarıdan bakıldığında görünüyor. Bu bir. Ve ben burada sizinle tartışacak herhangi bir insan evladı da görmedim. Artı bu dönem içerisinde dışarıdan bakıldığında inanılmaz yoğun görünüyorsunuz. Yani kimseye ayıracak 5 dakika vaktiniz yok. İnanılmaz bir yoğunluk. Belki bir şeylere çok bakıyorsunuz. İnsanlarla normalde her geldiklerinde onlara aa buyurun gelin buyurun gelin derken bu hafta kusura bakmayın biz biraz müsait değiliz. İşte çok kalabalık evimiz, misafirlerimiz çok fazla, gelenimiz gidenimiz çok fazla. Biraz evet bu şekilde olabilirsiniz. İnsanlar şunu diyecek: Yengeç burcu çok yoğun. Herkes onun yanında olmak istiyor. Herkes onu bir yerlere davet ediyor. Ya aynı zamanda bakın bir popülerlik de var ve herkes tarafından görünebilir bir yönünüz de var. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir sizlere göstereyim. Çok bir şey yok. Var ama yani sıkıntı diyeceğim neresi olabilir ki? Yani sol taraf tertemiz. Ya burada yol var ama şunu söylüyor. Ben seni buradan çıkaracağım. Bak kozadaymışsın, kelebek gibi oluyorsun. Kanatlarını açıp oradan çıkıyorsun. Yani hani şey olur ya, Düğün salonunda da kimse kalmadı. Hadi artık biz de kalkalım gidelim. Siz de öylesiniz. Bu sol tarafta sıkıntı kalmadı ki. Borcum kalmadı ki ben borç ödeyeyim. Benim canımı sıkan insan yok ki ben strese gireyim. Bir problemim yok. Vardı. Ama 8-14 haftasıyla beraber hem düzeldi hem de düzeleceğini düşünüyorum. Şimdi aramızda iyi, daha da iyi olur inşallah. Notlarım iyi, şu iyi, bu iyi, düzeltirim. En azından öğrendim nasıl olacak, bir daha da aynı hatayı yapmayı veririm ben de diyerek böyle bir hayatınıza düzenin geldiğini diyorum ya, stresi, bir sıkıntı varsa bunları yönetiyorsunuz. Belki önceki zamanlarda başınıza bir şey geldiğinde niye bu benim başıma geliyor, Allah bana cezamı veriyor, ne oluyor, ne bitiyor, ne kadar şanssızım derken bu hafta şöyle bir düşünce olabilir. Ben demek ki bir yerde yanlış yaptım. İyi, toplarım, ne olacak yani, toparlarım. Bir ay olsun, 2 ay olsun, toplayıveririm, ne oluyor, dünyanın sonu mu? Biraz daha bakın diyorum ya, bir şeyleri yönettiğiniz bir dönemdesiniz ve zaten farkındaysanız inanılmaz çok yolunuz var. Bu yolların bakın araları açık bu arada. İlerliyorsunuz, bir devam durumu söz konusu. 3 koldan birden ilerliyorsunuz ve şöyle yan çevirdiğimde kocaman bir E harfi var. Ve E harfinden öte bir tane dişleri çok belli olan bir tarak var. E harfi arkadaşlar sizin çok iyiliksever bir insan olduğunuzu, bilerek ya da bilmeyerek bir şeylere iyilik adı altında hizmette bulunduğunuz, yerden çöpü kaldırdınız değil mi? Bu bir iyiliktir. İyiliğe hizmet eden, iyiyi isteyen bir insan olduğunuzu ifade eder. Bir iyilik yaptığınızı, demek ki yakın zamanda bir şeye bir iyilik yapmışsınız, bir katkıda bulunmuşsunuz. Bunu anlatıyor. İyiliğin küçüğü büyüğü zaten olmaz. Bu bir. İkincisi E harfi sadece sizin değil, aile büyüklerinin zamanında birisine bir yardım yapmıştır, birinin karnını doyurmuştur. Bu belki bugün için size çok çok büyük bir katkısı oluyor. Bir de tarak. Tarak arkadaşlar tabii ki daha önce denk geldiyseniz söylemişimdir. Hayatınızda iyi ya da kötü bir şeylerin düzene girmesi demektir. Zaten iyi bir iş hayatınız vardır, daha da iyisi gelir. Ama onun dışında kötü sıkıntılı bir şey varsa onu da düzeltir, iyiye çevirir. O karmaşıklıkları açar ve iyi gelir. Yani maddi, manevi anlamda, finansal anlamda vesaire sağlık da getirir. İyidir yani. Ve dediğim gibi ister kafa karışıklıkları olsun bireysel, ister iki kişi arasındaki karmaşıklıklar olsun, ister hayatınızda yani böyle bir girift, çok sıkıntılı bir durum varsa onu da çözer. Bu manalarda çok yardımcıdır. Ve bu kadar hani anlamını niye söylüyorsun? Tek bir anlam değil mi? Değil, değil. Hepsi birer yol şeklinde görünüyor. Sadece uzunluk olarak değil, bir yol olarak görünüyorlar. Demek ki her birinde size bir çıkış, bir kaçış, bir gidiş yolunuz var. Hem sizin hem yuvanız için hem de arkadaşlar çok büyük. Yani şu kadarcık olsa bu kadar yorum yapmam. Ama çok büyük bakın. Yani hayatınızdaki en büyük sorun ne şu an? Para, iş, sağlık, partner, çocuk. Yani ne? Orada size bir güzellik geliyor ama yapılan iyiliğin bir karşılığı olarak.
Onu söyleyeyim. O yüzden de gelir, şansı yakalarsanız hayatınızda kalır ve hayatınız düzelir. Onu söyleyeyim. Şimdi ve şansınız artar yani. Çünkü şifa olarak geliyor. 1, 2, 3. 3 tane birden kağıdınız, 1, 2 tane değişiminiz, bir tane de doldurulmayı bekleyen bir kalp, doldurulmayı bekleyen bir cüzdan. Açıkçası burada var. Belki özgeçmişinizin sayfası çok boşsa orayı da doldurmak için kursa gidersiniz, gider staj yaparsınız, bir şeyler edinirsiniz. O şekilde doldurabilirsiniz. Böyle bir dolum durumunu da anlatıyor. Bu kağıtların her biri çok güzel. Özellikle bir tanesi aşırı iyi. İki tanesi biraz böyle endişenizin, bakın kötü sonuçlanıyor demiyorum. Endişeleriniz var. Şimdi üstlerinde kara kara bulut olmadığı için ben buna kötü diyemem. Burada da bakın resmen bir merdiveniniz var. Genel anlamda bir yükseliş dönemindesiniz demek ki ve sizi hani bu sıkıntılardan kurtaracak bir olay. Şimdi bakın burada gene iki tane güzel yolunuz var. Yalnız bu yollardan bir tanesi sıkıldığınız bir insan var. Çünkü dibinde bakın biraz bir yılan gibi bir şey var, görüyorsunuz. Bu insandan sizi kurtarır. Yani şimdi bir yerde çalışıyorsunuz diyelim. Orada sevmediğiniz birisi var. Ya o gider ya siz iş değişikliği yapabilirsiniz. Yani ya da onunla artık aynı yerde çalışmazsınız. İş yeriniz kalkar yer değiştirir. Değişirken ben çıkacağım der gider. Bir şekilde bir değişiklik olur ve siz bu insandan uzaklaşırsınız. Ha, bu sadece işte, okulda olacak bir insan değil. Aile hayatında belki var. Kalkar taşınır başka yere gider. Bir şey olur, görüşmezsiniz. Ve hani böylelikle bu yılan olarak adlandırabileceğiniz, hani sinsi, hoşlanmıyorum, sevmiyorum dediğiniz bu insandan uzaklaşabilirsiniz. Ve hemen bu insandan uzaklaşınca bakın size başka bir yerde başka bir fırsat doğuyor. Bazen insanın önünde illaki bir olay değil, bir insanın enerjisi de çok büyük engel olabiliyor. Demek ki bu insanın bu negatif enerjisi ve o siyah aurasını alıp götürmesiyle beraber, yani ayrılmanızla beraber öyle söyleyeyim, aranıza mesafe girmesiyle beraber sizin hayatınıza bir can, bir kan geliyor. Ve hemen yanında o gider gitmez size bir fırsat doğuyor. O gider hamilelik olur. O gider hayatınıza biri geliverir. Eşinizle, partnerinizle, yuvanızla barışırsınız. Biraz daha böyle bir olay. Demek ki bu insanın biraz hasetlendiği bir şeyler varmış. Ama bu kadar güzel bir fincanda ben ona hiç değinmek bile istemiyorum açıkçası. Devam ettim. Şimdi sağ taraftayız. En güzel, en kıymetli kısımlardan bir tanesi tabii ki yer olarak. Şimdi burada bakın bir gidiş durumunuz var. Bir yerlere doğru gidiyorsunuz. Bu bir. İkincisi arkadaşlar bir diş var. Bence bu dişi, değil mi? Tam bir diş. Diş minesine kadar o dişin o hani televizyonlarda böyle gösteriliyor ya girintili çıkıntılı kısmı.
Oraya kadar inanılmaz derecede belli, bence herkes görüyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle diş olduğu için biraz akrabaları anlatıyor. Bu dönemde biraz akrabalarla aranız biraz daha iyi olabilir, bu bir. İkincisi, düşman olarak gördüğünüz birileri varsa size zarar vereceğini iş anlamında, işte aileme çok bakıyor, şöyle böyle diyorsanız bu dönemde bu kişiler gidebilir. Yani düşmanlara karşı bir zafer de diyebilirim bununla alakalı ve tabii ki biraz da diş hani hastalığından, hani dişiniz ağrıyabilir, diş, dişe bağlı, işte çene kısımları, ağız, ağız içi, buralarla alakalı biraz sıkıntılarınız olabilir. Normalde diş böyle baktığınızda falan çok iyi bir manası yoktur. Benim burada diyebileceğim hani sağlık problemiyle belki bir tık uğraşabilirsiniz. O da hani dişinizi yaptırırsınız. Sizi belki manevi, biraz belki maddi olarak bir tık hani zorlayabilir. Dişim ağrıyor, of antibiyotik mi kullanacağım şimdi? Gidip röntgen çektir dedi. Yok diş çektireceğim, yok dişime baktıracağım gibi şeyler de olabilir. Hani sadece bu ve dediğim gibi onun dışında da negatif bir insanın hani size zarar veremeden ondan kurtuluşunuz zaten çok da temiz görünüyor. Bir de bakın burada önemli bir konuşma var. Sırtınızdaki bir yükü atmak için belirli bir insan grubunun yanında konuşuyorsunuz. Yani işsizliğin bitsin diye bir insanların karşısına geçersiniz, orada konuşma yaparsınız. Hani bunun gibi olabilir ya da aileye bir şeyler anlatıyorsunuz. Ve çok kilit nokta olarak bir olayınız daha var ama sadece nokta, yani bir düşünce henüz gerçekleşmemiş. Yani birisinin kafasında var ama henüz tam olarak aileye açıklanılmamış bir durum. Belki siz de bilmiyorsunuz. Hani hanedeki birisi açıklayacaksa şayet. Ama her an açıklanacak kötü bir şey değil. İyi bir şey. Güzel kısmetler var. Hayırlısıyla gelsin diyelim. Burada birkaç kişi böyle bir yakınlık var. Sanki arkadaş hani böyle sözde çok az insan olur ya, aynı onun gibi bir durum. Doğum günü olur, bir şeyler olur. Böyle çok az insanla aynı ortamdasınız. Özel bir durumunuz olabilir. Şöyle bir göstereyim. Valla niyetiniz arkadaşlar çok güzel bir şekilde aktı. Ne diliyorsanız, neye niyet ediyorsanız hadi bakalım hayırlısı olsun. Ara ara da aydınlıklarınız, kısmetleriniz tekrardan görünüyor. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kanala abone olup yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı da kesinlikle unutmuyorsunuz. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.